Kutsal kitap her zaman bir işaretten bahsetmese de biz her zaman bir işaretin bağışlandığını varsaymalıyız. Çünkü kutsal kitap her zaman her durum ve koşula değinmektense çoğunun belirttiği gibi onların okuyucu tarafından bilindiğini varsayar. Ama bu vahiy zaten Musa'nın yasasının içerdiği bir şeyi duyuruyorsa hiçbir işaret gerektirmediğini kabul etmeliyiz. Çünkü bu vahiy yasa tarafından doğrulanmıştır. Örneğin Yeremya'nın Yeruşalim'in yok edilmesi vahyi diğer peygamberlerin vahiyleriyle ve yasalardaki tehditlerle doğrulanmıştı. Ve bu yüzden bir işaret gerektirmiyordu ama tüm peygamberlerin tersi olarak devletin hızla yeniden kurulmasını önceden haber veren Hananya bir işarete gerek duydu. Yoksa gerçeklerle doğrulanana kadar vahyinin doğruluğundan kuşku duyacaktı. Ancak esenlik olacağını söyleyen peygamberin sözü yerine gelirse onun gerçek Rabbin gönderdiği peygamber olduğu anlaşılır. O zaman peygambere işaretlerle sağlanan kesinlik matematiksel değildi. Yani kesinliğin algılanan ya da görünen şeyin anlaşılması sonucu olması şart değildi. Sadece ahlakiydi. İşaretler sadece peygamberi ikna etmek için verildiklerinden bu demek oluyor ki böyle işaretler her bir peygamberin görüş ve yeterliliklerine göre veriliyordu. Öyle ki bir peygamberi ikna eden bir işaret kafasına farklı görüşler sokulmuş başka bir peygamberi ikna için yeterli olmayacaktı. Dolayısıyla işaretler her bir peygamber için farklıydı. Bahsettiğimiz gibi bireysel yaratılış ve alışkanlığa göre ve biraz önce bahsedilen görüşlere göre ayrıca vahiyler de farklılık gösteriyordu. Bir şekilde vahiyler yaratılışa göre şu şekilde farklılık gösteriyordu. Eğer bir peygamber neşeli ise ona yengiler, huzur ve insanı mutlu eden olaylar belli ediliyordu. O doğal olarak böyle şeyler hayal etmeye daha eğilimliydi. Eğer tersi olarak hüzünlüyse savaşlar, katliamlar ve felaketler belli ediliyordu ve böylece bir peygamber merhametli, nazik, sinirli ya da sertse bir vahye bir diğerinden daha uygun olabiliyordu. Bu şekilde vahiy hayal gücünün yapısına göre değişiyordu. Eğer peygamber kültürü gelişmiş biri ise Tanrı'nın aklını incelikli bir şekilde görüyordu. Eğer aklı karışıksa onu da karışık bir şekilde görüyordu. Bu yüzden hayal gücüyle elde edilen vahiylerde de eğer peygamber bir köylüyse öküzlerin, ineklerin, eğer bir askerse generallerin ve orduların, eğer bir saray mensubuysa bir kraliyet tahtının ve benzer şeylerin hayallerini görürdü.
Son vahiy olarak peygamberlerin sahip olduğu görüşlere göre değişirdi. Örneğin astrolojinin saçmalıklarına inanan Magi'ye İsa'nın doğumu doğudaki bir yıldızın hayaliyle belli edilmişti. Nebukadnezar'ın kahinlerine Yeruşalim'in yok edilişi bağırsaklar aracılığıyla belli edilmişti. Oysa kralın kendisi bunu kehanetlerden ve havaya attığı okların yönlerinden çıkarmıştı. İnsanların özgür istemlerine göre ve kendi erkleriyle hareket ettiğine inanan peygamberlere Tanrı'nın gelecekteki insanların eylemlerinden ayrı ve habersiz olduğu belli edilmişti. Bunların hepsi kutsal kitaptan örneklerle açıklanacak. İlk nokta. Yehoram'a kehanette bulunmak için bir harp isteyen, krala kızgın olduğu ve herhangi birine kızgın olanlar onunla ilgili de iyi değil kötü şeyler hayal edebileceğinden daha önce ulaşamadığı tanrısal amacı harpın müziğiyle canlanana kadar göremeyen, sonra tabii ki Yehoram ve müttefiklerine iyi haberler vahyeden Elişa'nın durumuyla kanıtlanıyor. Tanrı'nın kendini kızgın ya da üzgün olanlara belli etmediği kuramı hayalden başka bir şey değildir. Çünkü Tanrı Musa'ya kızgınken ilk doğanın korkunç katlini belli etti ve bunu bir harpın aracılığı olmadan yaptı. Tanrı'nın Kabil'e o kızgınken belirdi ve kızgınlıkla hoşgörüsüz olan Hezekiel'e Yahudilerin başkaldırı ve yoksulluğu belli edilmişti. Sefil ve hayattan bıkmış olan Yeremya, İbranilerin felaketini haber vermişti. Tanrı'nın merhametini kadınsı bir doğaya açması daha uygun olduğundan Yoşiya ona danışmayacak ve bir kadını soruşturacaktı. Bu yüzden Mikaya Ahav'a diğer gerçek peygamberlerin tersine hiçbir zaman iyi kehanetlerde bulunmadı. Sürekli kötü kehanetlerde bulundu. Böylece görüyoruz ki birbirinden ayrı peygamberler yaratılışları gereği her tür vahye diğer bir türden daha uygundular. Vahyin biçimi ayrıca her bir peygamberin güzel söz söyleme yeteneğine göre değişiyordu. Hezekiel ve Amos'un vahiyleri Yeşaya ve Nahum'unki gibi incelikli bir biçimde değildi. Kabaca yazılmıştı. Bu konuyu daha yakından araştırmak isteyen bir İbrani edebiyatı araştırmacısı, farklı peygamberlerin aynı konuyu ele alan parçalarını karşılaştırdığında biçimler arasındaki çok büyük farklılığı bulacaktır. Örneğin saray mensubu Yeşaya'nın birinci parçada 11. dizeden 20. dizeye olan kısmı köylü Amos'un 21-24 arasındaki dizeleriyle karşılaştırılsın. Ayrıca Yeremya'nın Udimeya'da yazılmış Vahiylerinin düzen ve uslamlamasını Obadiyah'ın düzen ve mantığıyla karşılaştırın. Son olarak Yeşaya 19-20 ve Liv 8 ile Hoşea 6-2'yi karşılaştırın. Vesaire. Bu parçaların doğru biçimde gözden geçirilmesi bize Tanrı'nın konuşmada belli bir biçimi olmadığını ama peygamberin öğrenme ve yeterliliğine göre kültürlü, özlü, sert, eğitimsiz, ayrıntılı ya da belirsiz konuştuğunu bize açıkça gösterecektir. Dahası peygamberlere bağışlanan hayallerde ve onları ifade eden simgelerde kesin bir çeşitlilik vardı. Çünkü Yeşaya tapınaktan ayrılırken Rabbin görkemini Hezekiel'e gösterilenden daha farklı bir biçimde gördü. Ralbach aslında her iki hayalin de gerçek olduğunu ama Hezekiel'in bir köylü olduğundan hayalden çok büyük ölçüde etkilendiğini ve dolayısıyla çok ayrıntılı anlattığını ileri sürer. Ama bu konuyla ilgili güvenilir bir hadis olmadığı sürece, ki olduğuna da inanmıyorum, bu kuram açıkça bir yalan. Yeşaya serafları altı kanatlı görünürken, bu arada seraf en yüksek rütbeli melek demek oluyor. Hezekiel dört kanatlı yaratıklar gördü. Yeşaya Tanrı giyinik ve bir kraliyet tahtında oturur görünürken, Hezekiel onu ateşe benzer bir şekilde gördü. Her ikisi de kuşku yok ki Tanrı'yı genellikle onu hayal ettikleri biçimde gördüler. Bundan öte hayaller ayrıntılarda olduğu kadar netlikte de farklılık gösteriyordu. Çünkü Zekeriya'nın vahiyleri onları aktarmasından görüldüğü gibi açıklama olmaksızın kendisi tarafından bile anlaşılmak için fazla belirsizdi. Açıklamaları yapıldıktan sonra bile Daniel kendi hayallerini anlamamıştı ve bu belirsizlik belli edilen konunun zorluğundan değil. Çünkü bunlar insan olaylarından başka bir şey olmadıkları için insan yeterliliğini sadece gelecekte olmaları yönünden aşıyordu. Sadece Daniel'ın hayal gücünün vahye uyanıkken uykuda olduğundan daha az yeterli olduğu gerçeğinden kaynaklanıyordu. Ve bu da hayalin en başında onun neredeyse gücünden umudu kesecek kadar korkmuş olması gerçeğiyle daha da açık. Böylece hayal gücü ve kendi gücünün yetersizliği yüzünden belli edilen şeyler ona o kadar belirsiz gelmişti ki onları açıkladıktan sonra bile anlayamamıştı. Burada Daniel tarafından duyulan sözcüklerin yukarıda gösterdiğimiz gibi sadece hayali olduğuna dikkat etmeliyiz. Yani korkuyla doluyken onları çok karışık ve belirsiz hayal ettiği için açıklandıktan sonra bile anlamaması şaşılacak şey değil.
Tanrı'nın açık bir vahiy göndermek istemediğini söyleyenler, peygamberlerin daha sonraki günlerde insanların başına gelecekleri anlamasını sağlamak için gönderildiğini söyleyen meleğin sözlerini okumamışa benziyor. Ki bu sözler Daniel 14'te geçiyor. Şöyle bakıyorum hemen. İlyas Elişa'nın yanından kasırgayla göklere alındığında peygamberler onun geri gelmeyeceğini bilen Elişa'ya efendisini dağ ve vadilerde aramak için ısrar etmişler. İkna olunca 3 gün aradılarsa da İlyas'ı bulamamışlardır. Vahiy o zaman hayal gücü onu daha açık kavramaya yeterli olan bir kişi bulunamadığı için belirsiz kaldı. Son olarak Tanrı'nın İlyas'ı alacağı belli edilen peygamberler Elişa'yı onların İlyas'ı bulacakları bir yere götürdüğüne ikna etmek istediler. Bu da yeterince açık gösteriyor ki Tanrı'nın vahyini doğru anlamamışlar. Bunu daha açıkça ortaya koymaya hiç gerek yok. Çünkü kutsal kitapta Tanrı'nın bazı peygamberleri diğerinden daha çok kehanet gücü bağışladığından daha açık olan bir şey yok. Vahiylerin peygamber tarafından daha önce benimsenen görüşlere göre farklılık gösterdiği ve peygamberlerin türlü ve hatta birbirine ters görüşler ve ön yargılar taşıdıkları konuları daha önemli bulduğum için daha ayrıntılı ve uzun işleyeceğim. Dürüstlük ve ahlak bakımından durum büyük ölçüde farklı olduğu için anlaşılsın ki ben sadece kuramsal konulardan söz ediyorum. Bu yüzden vahyin peygamberleri hiçbir zaman daha bilge yapmadığı, onları daha önceki görüşlerinde bıraktığı ve dolayısıyla bizim onlara akıl konularında güvenmek zorunda olmadığımız sonucuna varacağım. Kutsal kitabın belirli parçalarının peygamberlerin belli bakımlarından bilgisiz olduğunu açıkça doğrulamasına rağmen herkes peygamberlerin insan aklının kapsamındaki her şeyi bildiklerini doğrulamada tuhaf bir şekilde aceleci davrandı. Böyle insanlar peygamberlerin bilmediği hiçbir şey olmadığını kabullenmektense parçaları anlamadıklarını söylemeyi yeğlerler ya da kutsal kitaba ait sözlerin apaçık anlamlarını çarpıtmaya çalışırlar. Ki buna pek çok yerde rastlıyoruz. Gerek Hristiyanlıkta, gerek Müslümanlıkta bazı hadislerle. Bu bir gerçek. Beni isterseniz yağmalayabilirsiniz aşağıya bir sürü yorum yaparak ama biraz akıl. Eğer bu işlemlerden izin verilebilir olanı varsa biz de kutsal kitaplarımızı kapatabiliriz. Çünkü eğer onların en açık parçaları bile belirsiz ve akıl ermez gizemler sınıfına giriyorsa onlardan bir şey kanıtlamak için boşuna çabalayacağız ya da parçalarına istediğimiz yorum getirebiliriz demektir. Örneğin kutsal kitapta Yeşu'nun ve belki de onun öyküsünü yazan yazarın güneşin dünyanın etrafında döndüğü ve dünyanın sabit durduğu ve bundan öte güneşin belli bir süre için sabit kaldığını düşündüğünden daha açık bir şey yok.
Gök cisimlerinin hiçbir hareketini kabullenmeyen birçokları parçayı oldukça farklı bir anlama gelmiş görünene kadar örtbas ederler. Daha doğrusu felsefe yapmayı öğrenen ve güneş sabitken dünyanın onun etrafında döndüğünü ya da en azından güneşin dünyanın etrafında dönmediğini anlayan diğerleri bu tür bir şey kastedilmiş olmamasına rağmen kutsal kitapta bu anlamı büyük güçleriyle çarpıtmaya çalışırlar. Böyle boş konuşan kimseler bende şaşkınlık uyandırıyor. Biz gerçekten asker Yeşu'nun bilgili bir astronom olduğuna inanmak zorunda mıyız? Ya da ona bir mucizenin belli edilmediğine ya da o nedenini bilmeden güneşin ufukta normalden daha uzun süre kalamayacağına mı inanmak zorundayız? Bana her iki seçenek de saçma geliyor. Bu yüzden Yeşu'nun günlerin uzamasının gerçek nedenini bilmediğini ve o ve onunla birlikte olan tüm topluluğun güneşin her gün dünya etrafında döndüğünü ve öyle özel bir durumda bir süre için sabit kaldığını, böylece ışığın daha uzun süre kalmasını sağladığını düşündüklerini söylerdi. Ve havadaki kar miktarı yüzünden yansımanın olağandan daha fazla olabileceğini tahmin edemediklerini ya da şimdi sorgulayacağımız başka bir neden olabileceğini söylerdi. Öyleyse boyu kısa olan gölgenin işareti de Yeşaya'ya onun anlayışına göre belli edilmişti. Yani sanki güneşi geri getirmesinden kaynaklanıyormuş gibi. Çünkü o da güneşin hareket ettiğini ve dünyanın sabit durduğunu düşünüyordu. Belki de yalancı güneş rüyasında bile görmemişti. Bu sonuca hiçbir kuşku olmadan varabiliriz. Çünkü işaret gerçekten meydana gelmişti ve gerçek nedeninden habersiz olan Yeşaya tarafından krala önceden haber verilmişti.